Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir saksıya, bir toprağa ve bir de e, böyle ufak sera gibi bir şey yaptım. Bir de buranın içine biber ekeceğiz ve e, aralarındaki büyüme farkını gözlemleyeceğiz. İsterseniz direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunun köklerini böyle gördüğünüz gibi tarçın dökeceğiz ve bu tutmasını daha kolay sağlayacak. Şöyle elimize dökelim. Bunu da böyle bandırıyoruz köklerini, iplerini. Böyle bir görüntü oluyor. Ve bunu hepsine yapacağız arkadaşlar. Direkt yapalım hatta. Evet, buna da yaptık. Buna da yaptık. Buna da yaptık ve son olarak buna da yaptık. Hatta şuna biraz az olmuş, buna da yapalım. Evet arkadaşlar, bunu koyalım. Son görüntüsü, diplerin hepsi böyle. Tarçın rengini alıyor. Böyle. beş tane var arkadaşlar. üç tane buranın içine ekeceğiz. Bir tane saksıya ve bir tane de toprağa. İsterseniz hemen ekmeye, ekim işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle ekeceğimiz yerleri belirleyip oraları deliyoruz. Toprak çok sert. Evet, orası birinci delik. Bir tane şu ortaya ekelim. Bu ikinci delik ve bu da üçüncü delik. Tamam. Şimdi ekeceğimiz fideleri belirleyelim. Birincisi bu. İkincisi bu ve üçüncüsü de bu. Evet, öncelikle bunu en arkadaki boşluğa ekip etrafını böyle kapatıyoruz. Tamam. İkincisini buraya ekiyoruz. Yine aynı şekilde bunun da etrafını kapatıyoruz. Ve üçüncüsünü de en başa ekiyoruz. Ve bunun da etrafını kapatıyoruz. Tamam. Evet arkadaşlar, ektik. Şimdi detaylı gösterimlere geçelim. Evet arkadaşlar, son hali burada gördüğünüz gibi böyle oldu. Üstlerinden de göstereyim. Şimdi bunu güzelce sulayalım. Cam suyu. Evet, bunu suladım. Arkadaki, ortadakini de sulayalım. Evet, şimdi de en arkadakini, bunu sulamak çok zor olacak. Bunu suladık. Tamam.
Hatta bunu bitirelim bence. Etrafına falan. Tamam. Şimdi arkadaşlar saksı ekmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane de saksı ekeceğiz. Burada gördüğünüz bu delikleri ekeceğiz. Burada güzelce tarçın döküyoruz. Tamam. Şimdi niye buraya döktüm dersiniz, üstünde kapayacağım için sıkıntı olmasın. Bastıralım biraz. Kökü havada kalmasın. Tamam. Şimdi ikinciyi de, bu delik biraz küçük. Büyütelim. Tamam. Bunu da üstünü kapayıp bastıralım. Ve olmazsa olmaz can suyunu da verelim. Biraz bol veriyorum bilerek. Bunu biraz böyle çevirelim. Suyunu gezdirelim ki güzelce toprağı emsin. Evet arkadaşlar, sonuç olarak hem buradakilerin gelişimine hem de buradakinin gelişimine bakacağız. Yaklaşık bir iki hafta sonra bunun e, ileriki videosunda atarım. Şu anlık görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.